Çıkartın ağzımızdakileri.
<laughs> Hiç boşuna yalvarmayın.
Geberteceğim seni. Çıkar ağzımdakini.
Artık sizi kimse kurtaramaz. Benim olacaksınız.
Ha, tüh tüh. Ah, sonunda ağzımı açtım. Ne istiyorsun bizden, ne istiyorsun?
Sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece uslu uslu oturmanızı istiyorum.
Yeter artık be, yeter artık. Bıktık senden. Kurtulamayacağız mı? Aynen öyle, bırak bizi. Ne istersen yaparız. Yalvarırım.
Sizi buraya neden getirdiğimi biliyor musunuz?
Bana bak, korkunç yaratık mısın, korkunç anne misin, nesin? Bizi hemen bırakmazsan çok kötü olur, anladın mı?
Aynen öyle, bize bulaşmak istemezsen şehirden bizi kurtarmaya gelecekler birazdan. Bence en iyisi sen bizi bırak.
Sizi bırakmak mı? <laughs> Sizi buraya neden getirdim biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz. Ne istiyorsun bizden? Biz sana ne yaptık, ne yaptık?
Sizi buraya yemek için getirdim. <laughs> Arkamda gördüğünüz bu kazanlarda pişirip üçünüzü de bir güzel mideme indireceğim. <laughs>
Ne? Hayır, bizi yiyecek misin? Olamaz. Cani bu, yamyam bu. Aha, annemi istiyorum, beni yemesin. Babacığım bir şeyler yap, yenmek istemiyorum.
Çocuklar sakin olun, benim de elim kolum bağlı, bir şey yapamıyoruz ki.
Aynen öyle. Hiç boşuna kaçmaya çalışmayın. Sizi bu kazanların içinde bir güzel pişireceğim. Sonra da afiyetle mideme indireceğim. <laughs>
Babacığım bu korkunç yaratık gerçekten de bizi pişirip yiyecek. Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz ki oğlum? Elimiz kolumuz bağlı. Burada bekleyeceğiz, bizi kurtarmalarını bekleyeceğiz.
Babacığım ya bizi kurtarmaya gelmezlerse o zaman ne yapacağız?
Arkadaşlar her beğeni bu korkunç yaratığa bir tokat, her abonede bir tekme olsun. Hadi bakalım, abone olun, like atın, bu korkunç yaratığa gücümüzü gösterelim.
Son duanızı edin bakalım sersemler. <laughs>
Ah, şu ellerimi bir çözebilsem ona gününü göstereceğim ama çözemiyorum. Çok sıkı bağlamış.
Endişelenmeyin çocuklar, şehirden bizi kurtarmaya gelirler elbet. Bizi burada tek başımıza bırakmazlar.
Sizin yerinizi kimse bilmiyor. Bu eski depoda sizi kimse kurtaramaz.
Babacığım galiba şu anda şehrin dışındaki eski depodayız.
Arkadaşlar bu korkunç yaratık bizi şehrin dışındaki eski depoda tutuyor. Lütfen yorumlara yazın da yerimizi görüp bizi kurtarmaya gelsinler.
Size kendi aranızda konuşmayın dedim. Suyunuz ısınmak üzere. Birazdan çok güzel bir ziyafete dönüşeceksiniz. <laughs> Zengin, fakir yeter artık. Kerem komiseri bulmamız lazım.
Merak etme Aslı polis ya, yerini bilmiyoruz bilsek.
Aynen öyle Aslı polis, yerlerini bilsek gider baskın yaparız ama nerede olduklarını bilmiyoruz ki.
Ne yapacağız şimdi? O korkunç yaratık Kerem komisere, bebek
Ve askere ne yapar?
Aynen öyle, hemen bulmamız lazım yerlerini ya. Neredeler acaba onlar?
Arkadaşlar korkunç yaratığın onları nerede tuttuğunu biliyorsanız yorumlara yazın.
Çok korkuyorum zengin. Çocuklarımın ve kocamın başına bir şey gelmiş olmasın.
Merak etme Aslı polis ya, başlarına bir şey gelmez.
Aynen öyle. Aslı polis ne olabilir ki? En kötü onları canlı canlı yiyecek mi sanki?
Aynen öyle Aslı polis, onları diri diri yiyecek hali yok ya, bir yere kapatmış bekletiyordur.
Ne olur elinizi çabuk tutun. Bir an önce bulun onu.
Sen hiç merak etme Aslı polis, bulacağız onları, bulacağız.
Fakir kardeşim, galiba ben nerede olduklarını biliyorum.
Gerçekten mi? Neredeler zengin? Neredeler? Söyle çabuk.
Korkunç yaratık onları şehrin dışındaki gizli depoda tutuyor olabilir.
Gizli depoda mı? Emin misin zengin? Emin misin?
Eminim fakir, herkes yorumlara gizli depo yazmış. Hemen gizli depoya gidip onları kurtarmamız lazım.
Tamam zengin, gidelim hadi, çabuk olalım, gidelim.
Aynen öyle fakir, hadi hemen gidelim, çabuk ol.
Zengin dur, beni bekle. Allah Allah, bekle ya.
Ya fakir hadi sene oğlum, Allah Allah, çabuk ol, koş koş.
Ya zengin ne yapayım, baksana çok kilo aldım ya. Bu göbekle koşmak kolay mı?
Acele etmemiz lazım fakir, daha silah alacağız. Oraya silahsız gidersek korkunç yaratık bizi de yakalar.
Evet zengin, silah alalım ya, silahsız gitmeyelim.
Aynen öyle, önce silahçı dükkanına uğrayalım, ondan sonra da gizemli depoya gidip onları kurtarırız. Hadi yürü, çabuk ol.
Evet, dükkanımıza hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Silahçı, bizim acilen silaha ihtiyacımız var.
Tabii efendim, silahlarımız burada. Yardımcı olabilirim size. İstediğiniz her tür silah bulabilirsiniz.
Tamamdır, güzel, hepsini alalım.
Saçmalama fakir, tüm silahları nasıl alalım? Alıp ne yapacağız hem?
Ne bileyim zengin, gaza geldim ya, Allah Allah, hangisini alacağız?
İlk önce bir bakalım, işimize yarayacak silahları alıp hemen gideceğiz. Şöyle bir bakalım silahlara. Burada bir tane keskin nişancı var. Bundan almamız lazım. Tamamdır, keskin nişancıyı aldım. Şunu şöyle bırakayım. Tabii onun yanında da silaha ihtiyacımız var. Bir tane de pompalı alalım. Belki bir yeri kırmamız gerekir. Bu da lazım olur yani. Şöyle baksana. Bunu da bıraktım. Son olarak da bir tane hangisinden alalım ya? Şöyle bir bakayım.
Zengin altın olanı al, ben altın olanı istiyorum zengin.
Altın olan mı? Heh, bu galiba. Tamamdır fakir. Bunu da senin için aldık. Al bakalım, bu kadar yeter.
Aynen öyle, bunlarla kurtaracağız onları.
Evet efendim, bu 3 silah toplamda 50 elmas ediyor.
Yuh, 50 elmas mı? Neyse şöyle vereyim. Hatta hepsini al sen, üstünü sonra alırız.
Zengin hadi abi, acelemiz var, çabuk.
Tamam fakir, hadi gidelim hemen.
Görüşürüz efendim, yine bekleriz.
Hadi fakir, çabuk çabuk gidelim. Başlarına bir şey gelmeden yetişelim şunlara.
Suyunuz kaynamak üzere. Birazdan sizi kazanların içine yerleştireceğim. <laughs>
Babacım kimsenin bizi kurtarmaya geldiği yok. Gerçekten de canlı canlı yiyecek bu bizi. Canlı canlı yese yine iyi. Önce kazanda pişirecek, ondan sonra yiyecek.
Merak etmeyin çocuklar, elbet bizi kurtarmaya gelirler, merak etmeyin.
Hadi bakalım, şimdi kazanlara girme vakti. <laughs>
Eyvah, bu kazan gerçekten de çok sıcak, pişmeye başladım. Aa, çıkar bizi buradan, çıkar.
Babacığım.
Şimdi sizi güzel güzel pişireceğim. <laughs>
Aa, çok sıcak. Ellerim kollarım da bağlı. Çıkamıyorum bunun içinden. Çıkart bizi. Aa!
İşte depo orası fakir, koş koş hemen girelim şuraya.
Zengin dur, beni bekle, yavaş ol zengin.
İşte fakir oradalar, görüyor musun onları?
Görüyorum zengin, bu ne böyle ya, pişiriyor onları, olamaz.
Aynen öyle fakir, kazanın içine koymuş üçünü de. Galiba bu yaratık onları pişirip yiyecek, bir an önce girmemiz lazım içeri fakir.
İyi de zengin, nasıl gireceğiz ya, baksana kapalı her yer.
Yapacak bir şey yok fakir, camı kırıp içeri gireceğiz, yoksa onları diri diri pişirip yiyecek.
Ah, öleceğimi bilirdim de hiçbir zaman böyle ölmeyi hayal etmemiştim. Resmen canlı canlı yemek oluyoruz.
Babacığım hakkını helal et, seni her zaman seveceğim canım baba. Aynen babacığım, ben de seni çok seviyorum, hakkını helal et babacığım.
Hakkım hepinize helal olsun çocuklar. Galiba burada canlı canlı yiyeceğiz.
Galiba yemeklerim olmak üzere. <laughs>
Çıkart bizi buradan pis cani. Ne istiyorsun bizden? Çıkart bizi.
Karnım iyice acıktı. Yemeklerim olmak üzere. <laughs>
Fakir acilen bir plan yapıp onları hemen kurtarmamız lazım, yoksa ciddi ciddi yem olacaklar.
Galiba yemeğim hazır. Yemeğe başlayabilirim. <laughs> Çok lezzetli.
Eyvah olamaz, babamın kafasını yedi, olamaz. Aa, ölecek. Babacığım hayır, babamın kafasını yedi yaratık, olamaz. <laughs>
Kafası gerçekten de çok lezzetli. <laughs>
Babamın kafasını neden yedin? Bunun hesabını vereceksin. Pis yaratık seni, pis yaratık.
Galiba bu da pişmiş artık. <laughs> Çok güzeldi.
Eyvah olamaz, bebek polisin de kafasını yedi. Geriye sadece ben kaldım. Cani yaratık, ne yaptın sen? Babamın da kafasını yedi, kardeşimin de kafasını yedi.
İkisi de çok lezzetliydi. Şimdi sıra tatlıda.
Allah kahretsin, bu ne ya? Onları yedi yedi doymadı. Üstüne tatlı olarak da benim kafamı yiyecek. <laughs>
Gel bakalım. <laughs> Çok lezzetli.
Çabuk fakir çabuk, atlayalım aşağı çabuk.
Hey sen dur bakalım, dur diyorum sana, dur.
He, siz de nereden çıktınız?
Hemen ellerini yukarı kaldır, serbest bırak onları çabuk.
Aynen öyle, teslim ol, silahımız var, teslim ol.
Artık onlarla işim kalmadı. Alabilirsiniz. <laughs>
Eyvah fakir şuna bak, hepsinin kafasını yemiş.
Ne, kafasını yememiş, oha.
Baksana fakir, cani yaratık üçünün de kafasını yemiş. Yetişemedik, kurtaramadık onları.
Aynen öyle. Geç kaldınız. Ziyafet sona erdi. <laughs>
Allah kahretsin pis yaratık, ne istedin ondan, ne istedin?
Onları yemek istedim ve sonunda yedim. Hadi görüşürüz. <laughs>
Allah kahretsin fakir, geç kaldık, yetişemedik onlara. Of! <laughs>
Zengin ne yaptık biz? Hepsi bizim suçumuz. Geç kaldık, yetişemedik.
Fakir kardeşim, bunların hepsi bizim suçumuz. Eğer biraz daha erken gelseydik onları kurtarabilirdik. Şu hallerine bak. Biz şimdi bunu Aslı polise nasıl söyleyeceğiz? Nasıl söyleyeceğiz? Allah belamızı versin.
Zengin öyle deme abi. Elimizden geleni yaptık. Kurtaramadık, ne yapalım?
Kendimi asla affetmeyeceğim fakir. Asla affetmeyeceğim.
Zengin Hüsamettin'e söyleyelim, Aref'e söyleyelim. Büyü yapsınlar, geri getirsinler onları.
Doğru söylüyorsun fakir. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Hüsamettin gel eski haline getirebilir mi? Yorumları yazın.
Bence Hüsamettin'e söylersek onları geri getirebilir. Gidelim söyleyelim.